Kadın erkeği çekecek, erkek de kadını çekecektir. Bu cazibeyi kim koymuştur? Hazreti Allahu Teala. Cazibe, kuvve-i cazibe, kuvve-i calibe, celbetmek, cezbetmek. Bu bir kudret, yaratılışta mevcut. Kadın erkeği cezbediyor, çekiyor, erkek de kadını cezbediyor, çekiyor. Değiştiremezsiniz. Bu cansız dediğimiz eşyada bile var. Hepiniz bilirsiniz, mıknatıs diye bir şey var. Terzilerde görmüşsünüzdür. Bir parça at nalı biçimindeki o mıknatıs nerede demir tozlarını görürse, nerede toplu iğneleri görürse çekip kendisine yapıştırıyor. İlahi bir çekim. Bunu insanlar koymadı ki. Mıknatısı şuraya koyun, biraz da ötesine toplu iğneleri koyun. O mıknatıs birdenbire toplu iğneleri çeker, kendisine yapıştırır. İlahi kanun. Kadınlarla erkekler arasında da aynı cazibe, Allah'a yemin olsun ki aynı cazibe vardır. Şuraya kadını, buraya erkeği koyduğunuz zaman bir müddet sonra ya kadın erkeği çekecek ya erkek kadını çekecek. Bu bir fıtrattır, kanundur bu. Bunu kimse değiştiremez ki. İşte Cenab-ı Hak hem böyle yaratmıştır, bu iki cinsin birbirine bağlanışını bir kanuna bağlamıştır. O da nikah denilen müesseseyle. Nikah. Nikah ile bu iki cins, bu iki ayrı cinsiyet birleşebilir. Nikah dediğimiz akitle, nikah dediğimiz irtibatla birbirine tevafuk edebilirler. Nikah irtibatı olmadan, nikah akdi, inikadı nikah muamelesi olmadan yabancı bulunan bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesi imkan ve ihtimal dahilinde değildir. Kadın erkek eşitliğini ortaya atanların yeryüzündeki fesadını gördükten sonra ona inanmaya, onlara inanmaya imkan ihtimal yok. Bu cazibe o kadar korkunçtur ki makam, mevki, mertebe, asalet hiçbir şey buna mani olamaz. Allah'ın ahkamından başka. Sure-i Yusuf'ta Rabbimiz, Mevlamız misal veriyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı biliyorsunuz, bir köle, bir hizmetçi olarak Mısır Sultanı'nın sarayına girdi. Hizmetçi, köle halinde, satılmış bir köle.
Ama o kadar güzel, o kadar cazibeli, o kadar hüsnü cemali, güzelliği var ki üzerinde, Cenab-ı Hak onu o kadar güzel yaratmış ki, Mısır Sultanı'nın saraydaki karısı Züleyha, o köle, o hizmetçi olan Yusuf'u görür görmez birdenbire bütün varlığıyla ona gönül vermeye başlamıştır. Çekicilik var, ilahi fıtrat var, yaratılışın icabı bu. Kimse bunu değiştiremez ki. Bütün dünyanın insanları, ilim adamları bir araya gelse de kadından erkeğe, erkekten kadına bu cazibeyi kaldırayım dese muvaffak olamazlar. Çünkü bu cazibe olmasaydı, şehevi, cinsi cazibe olmasaydı, kadınlarla erkekler bir araya gelmeyecekler, bir araya gelmeyince de nesil, çocuk meydana gelmeyecekti. İlahi kanun birbirine perçinlemiş bunları. Nasıl olur da koskoca bir Mısır sultanının karısı soylu, şerefli, asil bir sultanın, bir sultan sarayının karısı bir köleye nasıl bağlılık gösteriyor, nasıl aşık oluyor? Olur. Kanun ilahidir bu. Makam, mertebe, mevki göstermez, hiç bunlar engel olamaz. Ve biliyorsunuz, Mısır'ın ileri gelen sosyete kadınları Züleyha'yı kınadılar, ayıpladılar. Hayret doğrusu dediler, Züleyha gibi bir sultanın karısı kendi sarayındaki bir köleye, bir hizmetçiye aşık olmuş, Allah Allah dediler. Ne kadar ayıp, ne kadar çirkin dediler. Neticede Züleyha ne yaptı biliyorsunuz? Bütün o dedikodu yapan kadınların tamamını bir sofraya, bir ziyafet sofrasına çağırdı, bir yemek masasına çağırdı. Hazreti Yusuf'u da perdenin arkasına sakladı. Ne zaman çık dersem çıkacaksın dedi. Nihayet yemeklerini yediler. Ondan sonra her bir dedikoducu kadının sağ eline keskin mi keskin bir bıçak, sol ellerine de birer elma verdi. Tam o bıçaklarla elmaları kesecekleri noktada işaret etti. Hazreti Yusuf perdenin arkasından ön tarafa geldi. Hazreti Yusuf'u görür görmez o sosyete kadınlarının ellerindeki elmalar yere düştü. Kıtır kıtır kendi parmaklarını elmadır diye kestiler. Vallahi acısını hissetmediler. Kur'an-ı Kerim haberi. Cazibe kardeş çekiyor. Kanun-i ilahi yani bu değiştiremezsiniz ki. Amerika'nın haddine mi bu kanunu değiştirsin? Avrupa'nın haddine midir bu kanunu değiştirsin? Kadın erkek eşitliğini ortaya koy. Buna imkan yok. İlmi, fiziği, fenni tersine zorlamak olur. Tersine zorluyorlar.
Bunun üzerine bütün bunları gösteriyor ki cazibe vardır. Elektrik enerjisi gibi tutucu, yakıcı, çarpıcı bir kuvvet vardır. Nasıl ki şu elektrik denilen enerjiyi biliyorsunuz. Bakır tellerle devam ediyor. Enerji nakil hatları. Nakil hatları. Evlerinize kadar elektrik neyle geliyor? Kabloyla. Şu gördüğünüz kablo. Bu kablonun içinde elektron akımı vardır. Elektrik akımı vardır. Eğer şu çıplak olarak bakır tel, şu çıplak olsaydı, üzerine bu yalıtkan kablo getirilmemiş olsaydı, her kim elektrik içinde elektrik akımı bulunan o bakır tele elini değer değmez, dokunur dokunmaz elektrik o insanı yakar kül haline getirirdi. Elektrik yakmasın diye o bakır telin üzerine bir gömlek, bir elbise giydirmişlerdir. Kadınlar da aynen böyledir. Aynen elektrik enerjisi gibi her bir kadında mukabil cinsi çarpacak, yakacak bir enerji vardır, cinsi bir enerji. Hazreti Allah'ın koyduğu kanundur. Öyleyse Müslüman kadınlar tepeden tırnağa örtünsünler, erkekleri çarpıcı bir manzarayla karşı karşıya koymasınlar diyor Allah-u Teala. Elektrik enerjisi. Çarpıcı bir şey bu. Ahmak ve aptal Avrupa elektrik enerjisinin yürütüldüğü o kabloları bakır tellerin üzerine bir sürü kablolar, gömlekler, elbiseler getirmiştir. Aynı enerjiye sahip olan kadınlarını çırılçıplak koyarak sokaklara atmışlar. Elektrikte o kanun vardır da burada yok mudur? Onu niye ihmal ediyorsunuz? Aynı kabloyu kadınlara giydireceksin. Onda da bir cazibe var, onda da bir çarpıcılık var, çekicilik var. Onun içindir ki, işte bu sebeptendir ki Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ferman ediyor, feryat ediyor. Ne buyuruyor? El mer'etü izestatarat temerrat fil meclisi fehiye zaniye. Bir Müslümanın karısı veya kızı sokağa çıkarken cilalanır, boyalanır, vücudunu çıplak bir vaziyette açığa çıkaran bir kıyafetle kalçasını, göğsünü, kollarını, bacaklarını şehveti ve dikkati çekecek vaziyette, cilalı ve boyalı bir vaziyette evinden sokağa çıkarsa, sokakta, çarşıda, caddede, parkta, panayırda, mağazada, etrafta dolaştığı müddetçe bu manzarayla, bu şekilde kaç tane erkeğin şehvetini, dikkatini, zina arzusunu, iştahını üzerine çekmişse o kadar insanla zina etmiş olarak mahşere gelecektir Resulullah. Kapanacaksın. Çekicilik var. İlahi kanun koymuş bunu. Senin benim eserim değil ki bu. Senin ümmeti Muhammed'i yakmaya ne hakkın var? Açıktan elektrik kablosu gidiyor mu? Her bir elektrik kablosunun üzerine yalıtkan elektriği getirmeyen bir gömlek giydirilmiş. Müslümanların